Herkese merhaba. Bu videomuzda evde kalıp mutsuz olanlar için Ho'oponopono çalışması yapacağız. Fıstık evde kalıp mutlu olmayı bilen bir varlık. Beni de eğlendiriyor. Evet, şimdi çalışmamıza başlayalım. Evde kalırken huzursuz ve mutsuz olmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Kendi sağlığım ve toplum sağlığı için evde kalmaktan sıkılmama, bunalmama, daralmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Evde bulunmamın asıl temel şartı benim sağlığım ve varlığım olmasına rağmen kendi kendime koyduğum hapsolma, kısıtlanma illüzyonlarından özgürleşmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Dünyada bulunan tüm hükümetlere, kurumlara, kuruluşlara içsel düzeyde tepki göstermeme, onlarla çatışmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum.
Her nerede olursam olayım, her an, her koşulda neşeli, keyifli, mutlu, huzurlu ve özgür hissetmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum.